Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Android gündeminin 4. bölümünü konuşacağız.
4 bölüm oldu mu ya?
Vallahi oldu. Yani daha çok da olacak. Yeni yıla giriyoruz. Yeni yılda evet ilgi de artıyor.
İlgi de artıyor bu arada.
Sizin yorumlarınız çok güzel. Yani izlenmeler de artıyor. Çok teşekkür ederiz bu arada. Önceki bölümde de hediyelerimizi vermiştik. Hediyelerin kazananlarına gitmiştir umarız.
Önceki bölümde Instagram hesabını yazan arkadaşlar kazandınız diye yazdık hepinize ama Instagram DM kutunuzu kontrol edin. Bu bölüm için de aynı şey geçerli. Instagram hesaplarınızı kontrol edin arkadaşlar. Hediyeleri kazananlar mesajlarımıza cevap vermiyor. <laughs>
<laughs> Geldik yoktunuz diye.
Geldik yoktunuz.
Bu hafta güzel haberlerimiz var. Evet Alperen, ilk haberimizle başlayalım. Bir skandal.
Evet.
Bir <laughs> ortalık karışıyor.
Geliyor.
<laughs> Bam bam bam. <laughs>
S25 serisi geldi.
Esime çıktı yani çıktı.
Kanlı canlı görüntülendi yani fiziksel olarak.
<laughs> Evet yani ortaya çıktı artık. Ne diyorsun Alperen bu işe?
Ya tasarım olarak değişen tek şey adı olmuş. <laughs> Sadece burada bir anten yuvası var. Hatta biz onu...
Belki de deklanşör olabilir.
Evet, zaten şu anda ekranda detayları da veriyoruzdur. O tuş bence anten. Yani deklanşör olduğuna dair de bir video çekmiştik. Ortaya çıkan sızıntıları değerlendirmiştik. Deklanşör de olabilir. Neden olmasın? Çünkü iPhone yaptı, Samsung da yapabilir.
Yeni ne var hocam?
Yeni ne var söyleyeyim. Sadece S24 Ultra'nın köşeleri biraz daha ovalleştirilmiş. Bunun dışında tasarım ayrıntıları, kamera kurulumu aynı. Hele S25 ve S25 Plus modelleri neredeyse birebir aynı.
Ya S24 Ultra'da benim sevmediğim tek şey zaten şu köşeleriydi. Oralarda tıraşlarsak ben artık S25 Ultra selamünaleyküm.
İstediğini yapmışlar vallahi, tıraşlamışlar.
<laughs> Evet.
Zaten şu anda ekranda da gözüküyor. Birkaç teknik özellik de söyleyeyim. Serinin Ultra modeli 8 Elite 4 Galaxy işlemcisiyle gelecekken düz ve Plus modellerde Exynos 2500 kullanılması bekleniyor. Bunun dışında One UI 7 ile çıkacak ama pil ve şarj konusu aynı. 45 Watt'lık hızlı şarj adaptörüyle geliyor.
Biraz evet. Ya hiç yoktan bir 80 wattları görsek iyi olurdu. Yani
60 da olur ama 45 Watt.
60'a da razıyız.
<laughs> Bunun dışında bir değişiklik daha var.
<laughs> Yeter ki olsun.
Artık S25 serisi için 8 GB'lık RAM dönemi kapandı. En ucuz modeli 12 GB'lık RAM ile başlayacak.
Galaxy AI'nin burada büyük parmağı var bence. Artık yapay zeka donanımsal manada da çok fazla güç istiyor.
Evet, evet.
Önceden mesela cloud'a yükleyip cloud'dan indiriyordun vesaire. Hani bu tarz bir yapay zeka dönemi de vardı. Ama artık yapay zekayı bilgisayarlarımızda, telefonlarımızda daha iyi sonuçlar ortaya çıkabilmesi için donanımsal olarak da bunlar artık desteklemeye başladı cihazlarımız. Bunun da sonucunda 8 GB RAM'ler artık tarih oldu. One UI 7'nin de ayak sesleri duyuluyor. Yavaş yavaş beta sürümlerini görüyoruz fakat Türkiye'de hala açılmadı.
Evet.
Yani ben anlamıyorum Türkiye'de neden açmıyorlar, neden erişemiyoruz?
Yani bence de Samsung'un böyle bir adım atması gerekiyor ama benim fikrim One UI 8'de de 9'da da beta programı Türkiye'de henüz dahil olmaz diye düşünüyorum. Ama bir yandan da şöyle bir düşünce var. Sesli görüşme, anlık çevirmen gibi özellikleri Türkçe dil desteğini getirdi Apple yapmıyorken.
Evet. Geldi Türkiye'ye, evet.
Bir beta sürümü kaldı.
Bir de One UI 7 ile alakalı şunu da duydum. Bixby'nin yeni bir versiyonu geliyor diyorlar.
Asla Türkçe dil desteği gelmeyecek o asistan.
<laughs> Eskiden tuşlardan kullanılıyordu ya, onu hatırladım.
<laughs> Bir de o tuşları değiştiremiyorduk da.
Sonradan geldi yazılımın güncellemesiyle, artık değişiyor da neyse yani.
Hangi modellere gelecek?
Şimdi S21, S22, S23, S24 bir de S25 serisiyle zaten gelecek. Bir de Z Fold tarafında 5.6, Flip tarafında da yine 5.6 modellerine gelecek. A73, A55, A54, A53, 35, 34.
444, 4445, 4446.
Ekranda gösteririz o zaman.
Bu modeli aynı ekranda da yazarız. Bu modellere gelecek. Yani beni heyecanlandıran bir cihaz. Devrimsel bir şey bekliyorum artık ben firmalardan. S25 Slim.
Ya S25 Slim. Yani 22 Ocak'ta tanıtılacağına dair birkaç belge ortaya çıktı ama ben bu belgelere inanmıyorum. Çünkü 22 Ocak'ta tanıtılacak olsaydı zaten geçtiğimiz günlerde o kanlı canlı görüntülendi ya serinin diğer modelleri.
Evet.
S25 Slim'i de görürdük. Çok erken bence S25 Slim için.
Bir şeyler ya gölgede kalır ya gölgede bırakır. Yani S25
Sınırlı sayıda piyasaya sürüleceği düşünülüyor şu an S25 Slim'in. 2025'in Haziran ayında tanıtılması bekleniyor. Bence Ocak'ta tanıtılmaz. Haziran ayında da eğer ilk böyle piyasaya sürüldükten sonra belli bir kesim satın alınca ekran süresi, pil performansı insanları tatmin ederse Z Fold serisi gibi uçar gider.
bence de çok iyi olur. Yani artık şuna ihtiyacımız var. Hafif, bataryası çok giden. Yani ekranı 4K falan olmayı versin. Çok problem değil yani. 1080p de bence gayet güzel.
Ki Samsung da yüksek çözünürlüklü bir ekran yapar bence amiral gemisi serisi olduğu için.
Yani tabii yani. Ya ekran çok fazla kaliteli olunca da bu sefer mesela S24 kullanıcıları hani bataryadan o kadar da memnun değiller.
Evet.
S24 Plus kullanıcıları kadar.
Biraz da Huawei tarafına geçelim. Mate 70 serisi satışlarda rekor kırdı. Kasım ayı sonunda tanıtılan bir telefondu bu.
Yani ben şunu demek istiyorum. Helal olsun. Yani bak yani bu
Vallahi helal olsun. 10 milyon barajını aşmak üzere bu arada.
ya çok dirençli bir firma. Yani hani o kadar iyi direndi ki bu Amerikan ambargosuna vesaire. Günün sonunda yine rekorlar kırmayı başarabiliyor. İnovatif cihazlar yapıyorlar. Çok güzel özellikleri var. Ya öndeki 3 nokta nedir ya? Onu üçünü bir bağla yani.
Bir şey.
<laughs> Sanki bir şey anlataya yarıda kalmış telefon yani.
<laughs> Ama bu sefer de çok dinamik ada görünümü olacaktı. Fark yaratmak istemişler ama evet kötü duruyor ya.
Yani en azından bir seçenek verir. Yani bilmiyorum var mı da.
Dinamik ada seçeneği falan.
Aynen yani mesela onun karartma. Çünkü Apple'da da zaten tek parça değil bu kamera.
Ama birleştirilince gerçekten iPhone'a özenmiş denilirdi.
Evet o da var.
Huawei konusuna şöyle değinmek istiyorum. Ya App Gallery banka uygulamalarından çok hızlı güncelleme alacak, güncel uygulamaları çok hızlı entegre edecek diye başladı. Ama bir dönem o güncellemeleri yakalayamadı. Sonrasında APK kurulması gerekti. Google servisleri çözüldü, çözülmedi ki şu an hala çözülmedi.
Evet.
Ek uygulamalarla çözülüyor. Yine de tam olarak bir çözüm olmuyor çünkü bildirimler anlık olarak gelmiyor falan. Bir uygulama yüklüyorum mesela. Onun içerisinde Google'ın kendi harita uygulaması entegre olarak geliyor. Oradan haritalara bakıyorsun.
Evet.
Ama burada Petal haritalardan destek alarak tekrardan geliştirilmesi lazım o uygulamanın App Gallery'de. Çünkü ben APK ile onu yüklediğim zaman Google Maps entegrasyonlu olduğu için o uygulamayı kullanamıyorum.
Ya Huawei tarafı da bu açığı güzel bir şekilde kapatmaya çalışıyor diye tahmin ediyorum ben yani. Huawei'nin gerçekten büyük bir azimle çalışıyorlar. Adamlar sektöründe büyük bir pazar payına sahipler. Türkiye'ye gelmeyecek bu cihaz bu arada. Biz kendi hani geek muhabbet.
<laughs> Evet, yani Mate 60 da gelmemişti. 70 de gelmez muhtemelen. Büyük ihtimalle gelmez.
Yani.
Fiyat performans odaklı bir telefonla devam edelim. Poco X serisinin yeni modeli X7 Pro ortaya çıktı.
Ve oyuncu, ben direkt aklıma <laughs> PUBG geliyor. Direkt oyuncu böyle. <laughs>
Direkt aklıma ilk Poco X serisi denince aklına hangi telefon geliyor?
Poco deyince aklıma X3 NFC geliyor.
O zamanların efsane en çok satılan X Serisi modeli bence olur ya.
Yani evet, efsanevi Ya ben de çok istemiştim ama olmamıştı. <laughs>
<laughs> Bir anda böyle. X7 Pro bu arada FCC veri tabanında görüldü. Artık işte model numarası belli oldu.
Ya tabii bir yere kaydedilmesi gerekiyor bunların resmi olarak vesaire.
İşte RAM ve depolama birimleri belli oldu. Depolama seçenekleri, varyantları belli oldu.
HyperOS 2 ile gelecek.
Evet. Zaten FCC'de görüntülendi demek artık satış öncesi son aşama anlamına geliyor.
Evet.
5830 mAh'lik devasa bir pili var ve 90 wattlık hızlı şarjı var. X serisinden beklediğimiz bir performans.
Yeterli kesinlikle. Yani 108 megapiksel ana kamera, 32 megapiksel. Ha diğerleri yardımcı kamera da olur büyük ihtimal.
Dimensity 8400. Yok yok, zaten üçlü kamera olur muhtemelen de sadece ana kamera sızdırılmış.
Hmm. Ha tamam.
Dimensity 8400 işlemcisiyle geliyor. Burada aslında Snapdragon 7S, 8S serisine ait bir işlemci olsa
Evet. Biraz daha fiyat performans odaklı bir işlemci ama Snapdragon isterdik.
ya burada X7'de aslında Dimensity kullanıp Pro'da aslında 8S kullansa daha iyi olabilirdi ama olsun. X6 Pro 19.000'lik bir fiyata sahipti. X7 Pro'da ne olur sence? O zaman dolar o kadarsa dolar, ben de öyle düşünüyorum ya.
Ya 22-23 diyeyim. Yani dolar kuru vesaire derken yeni yıl yeni vergiler.
Evet, 22-23.
<laughs> Evet.
Hadi 24 olsun. Bu özelliklere göre de 24 fiyat performans.
Ya fiyat performans. Ya Poco dedin mi zaten fiyat performans yani. Gözünü kapatıp fiyat performans telefon bu diyebilirsin.
Android'den biraz uzaklaşalım o zaman.
Evet.
Instagram'a yeni bir özellik geliyor. Şu anda test ediliyor.
Nedir hocam?
Yapay zeka ile artık videolar üretebiliyoruz. Nasıl olduğunu anlatayım. Mesela bir video çekeceksin. Yine çekiyorsun. Yine kamera önüne çıkıyoruz ama onun üzerinden kıyafetimi değiştireyim, kafama şapka ekleyeyim ya da tamamen çizgi filmmiş gibi gözükeyim.
Evet. Bunu videoda yapacak.
Evet, videoda yapacak.
Aynen.
Zaten Meta'nın daha önceden duyurduğu bir yapay zeka modeli vardı. Movigen ismini verdiğimiz.
Evet.
OpenAI ve Adobe'nin yapay zeka modellerinden daha sonra tanıtmıştı. Şu anlık test ediliyordu. Önümüzdeki dönemlerde de Instagram'a entegre edilmesi bekleniyor.
Ya bu korkutmaya başladı. Artık şey yapacağız büyük ihtimal akşam hani yatmadan önce kaydırıyoruz ya mesela Reels'leri. Herhalde şey yapacağız. İşte bana komikli videolar göster. İşte <laughs> içeriğinde şey olsun mesela futbolla alakalı falan olsun deyip böyle yapay zeka videoları izleyeceğiz, az kaldı.
Beni de korkutuyor ama şu açıdan korkutuyor. Artık bizlik bir şey kalmazsa bizim bir modellememiz olacak.
<laughs> Aynen.
Biz sadece bilgisayar başına metnimizi yazacağız.
Modeli yaptırırız. Promptu yapıştır geç.
Hatta promptu da yapıştırmayacağız falan belki. Güncel bir olay olduğunda onunla alakalı video üret.
Onu da otomasyona bağlarız. <laughs> O zaman hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bitti o zaman. Bizim mesai bitti arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar WhatsApp'a ChatGPT geldi.
Hadi gidelim abi.
Gece gece sen de videosunu çektin.
Evet, gece yarısı acil video.
Gece yarısı. Güzel bir özellik, benim hoşuma gitti. Nasıl hoşuma gitti? WhatsApp sürekli elimizin altında ya.
Evet.
ChatGPT'ye çok daha kolay bir erişim sağlayabiliyor. Yani pat pat bir şey sorabiliyorsun yani.
Ben denedim. Sesli sohbet yok. Amerika'daki vatandaşlar arayıp konuşabiliyorlar. Biz konuşamıyoruz. Sesli mesaj atamıyoruz. Fotoğraf attığımızda tanımlayamıyor. Onun dışında ChatGPT 4o mini modelini kullanıyor. Bunun dışında daha önceden WhatsApp'a Copilot gelmişti. Onu da denemiştik.
Ben burada ek özellik beklemiyorum. Niye beklemiyorum? Abi WhatsApp'tan ChatGPT'ye erişebiliyorum.
Evet.
Yani bu kolaylık bana yeterli bence.
Katlanabilir telefonlarda da bir gelişme var. Oppo Find N5 modeli, yani Çin pazarında M5, diğer pazarlarda da OnePlus Open 2 ismiyle gelecek. Z Fold 6'ya rakip olacak. Yani tasarım olarak ikiye katlanır bir yapıya sahip daha büyük ekranla gelecek. Kat izi gibi problemler olmayacağı düşünülüyor. Zaten piyasaya son sürülen Find N3 modelinde, yani OnePlus Open'da da yine kat izi gibi problemler yoktu. Yeni modelde de artık tamamen bir tablet kullanıyormuş hissiyatı yaşayacakmışız gibi duruyor ortaya çıkan belgelere göre. Snapdragon 8 Elite işlemcisine sahip olacak. Büyük bir pili olacak.
Kamera tarafı benim ilgimi çekiyor çünkü Hasselblad'le ortak geliştirilmiş bir kamera bulunuyor.
Seviyorsun Hasselblad'i.
Aynen, Hasselblad severiz.
Bakalım tanıtılınca Z Fold 6 ile kıyaslarız. Belki o zamana kadar Z Fold 7 de tanıtılır. Steam Türkiye'de en çok satan oyunlar açıklandı. Yani burada ücretsiz oyunlar da dahil. Güncel olarak en çok sepete eklenenler. Birinci sırada yine Counter Strike 2 var.
Şimdi listede benim ilgimi çeken bir oyun var. Path of Exile 2. Adamlar sürekli oynanabilecek bir oyun üzerinde çalışmışlar. Ya bundan önceki oyun mesela yıllar boyunca oynanmış ve güzel bir kitleye sahip. Yeni oyunda da bu kitleyi koruyacak ve artıracak diye düşünüyorum. Diğer ilgimi çeken oyun ise Marvel'ın Rivals oyunu. Ya daha önce bu tarz servis oyunları çok sıkıntı yaşadı. Yani bu da benzer kaderi yaşayacak mı sence? Ben onu sorayım sana.
Bence yaşayacak. Yani şu anda ücretsiz olduğu için insanlar deniyor, arkadaşlarıyla oynuyor ama bence o kadar da ilgi görmez. Yani oynarken bir Overwatch hissiyatı var ama oynanılabilirlik tarafında benim çok da hoşuma gitmedi. Yine de güzel bir oyun. Grafikler olarak güzel, oynayış olarak Marvel karakterlerini çok güzel yansıtmışlar. Oyunu o bakımdan beğendim. Gerçekten yüksek bütçeli bir oyun olmuş ama uzun süreli oynanacak bir oyun mu? Orası biraz tartışılır. Listede benim dikkatimi çeken EA Sports FC 25 oldu. Ben bu oyunu da satın aldım. Fakat online'a girdiğim zaman gecikmeler çok var. Anlamış değilim. O da tabii ucuzladığından dolayı.
Ya biraz bağımlılık da olmuş yani. Her sene şey gibi, hani evin vergisini öder gibi <laughs> FIFA alan tanıdıklarım var benim mesela.
Evet. Bir de herkes online'da oynamıyor zaten.
Tabii o da var.
Ama konsol tarafında eğer online Ultimate Team falan oynayacaksanız bence PS5 tarafı daha başarılı gibi geldi bana.
Genel olarak PlayStation tarafı daha stabil oluyor ya.
Redmi Note 14 5G Avrupa lansmanı yakında gerçekleştirilecek. 2024 yılının sonlarında zaten Çin'de tanıtılmıştı bu seri. Artık Türkiye'ye de gelecek. Avrupa pazarına açılıyor ve Redmi Note 13'ün 4G versiyonu 200 dolardan gelmişti.
Evet.
Bu 240 dolara yükselmiş. Bu yüzden Türkiye fiyatı biraz yükselebilir. 11-12 bin TL bandına gelebilir.
Yani Xiaomi burada nasıl bir yol izler? Hani fiyatta daha uygun bir şekilde de getirebilir.
Evet.
Öyle bir durum da var ama yarın çok farklı bir fiyatta da karşılaşabiliriz. O yüzden şu an için erken.
Bir de burada Redmi Note 14 serisinin diğer modellerinin de özellikleri belli oldu. Ben direkt Pro Plus'a baktım. 7S Gen 3 Yonga setiyle geliyor ve 90 wattlıkta hızlı şarjı var. Bence gayet kabul edilebilir. Tabii fiyatı da 497 euro olacakmış. Yani vergilerle ne kadara gelir? Yani 25'ten fazla olur ya.
18, 25. 25 falan.
30'a falan çıkabilir bence.
Pro Plus mı? 30'a çıkar aynen.
Önümüzdeki aylarda Türkiye'ye gelince yine fiyatı da belli olacaktır.
15 Ultra'ya da değinmeden videomuzu bitirmeyelim çünkü ilgi çeken bir cihaz, merak ediliyor sürekli. Xiaomi 15 Ultra tarafında da farklı bir gelişmemiz bulunuyor. Önceki videoda bana yüklenmişlerdi. Ya 6000 mAh Hani istiyorsun ama rakiplerini görüyorsun 5000 falan filan. Bakın 6100 miliamperle <laughs> gelecekmiş.
Tamam ama burada şöyle, biz Xiaomi 5400 yapsaydı okey diyecektik yine.
Ben haklı çıktım. Ama Xiaomi 6100 yapmış.
<laughs> Evet, 6100 yapmış.
<laughs> Beni kırmamış.
<laughs> Bu arada maillerimizi de okuduğu için Lei Jun'a tekrardan <laughs> teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Burada Xiaomi'nin CEO'su.
Legion bana bir tane SU7 çekelim mi? <laughs>
<laughs> 90 wattlık kablolu şarjı olacak ve 8 Elite ile gelecek. Bunun dışında geçtiğimiz videodan çok da farklı ortaya çıkan bir özellik yok.
Ya tabii. Yani çıkar çıkmaz zaten videosu direkt Yeşil Robot, Shift Delete kanallarında olur. Evet dostlar, bu hafta da bu şekildeydi. Sizlerin de yorumlarınızı merak ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkür ederim hocam. Hadi görüşürüz.
Teşekkür ederiz. O zaman onu şey yapalım.
Onu şey yapalım. Haydi.
Haberleşiriz. Biz seninle mangal yapacağız.
Tamam. Haberleşiriz. Haydi.